Power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure, and this is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, land or sea. I got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.
Her gün hiç durmadan bu konu hakkında düşünüyorum. Ve sanırım nelerin dönüştüğünü çözmeme artık çok az kaldı.
Lewis, nelerin dönüştüğünü zaten hepimiz biliyoruz.
Evet, benim için değişen şey bir kuyruk. Senin için de o bir kuyruk mu Cleo?
Fazla üstüne gitme lütfen. Yardım etmeye çalışıyor.
Kesinlikle. Bilim. Bilim hayatın gizemli kapılarının kilidini açan anahtardır. Ama bunu önemsemiyorsunuz değil mi?
Doğru.
Bakın çocuklar, önümüzdeki hafta büyük bir fırsat yakalayabilirim. Bu iş... Boş verin.
Lewis, anlat.
Tamam. Bugün biri gelecek. Su parkında yunuslarla ilgili araştırmalar yapacak. Adı Denman. Doktorasını 21 yaşında tamamlamış. Buna inanabiliyor musunuz?
Tüylerim ürperdi.
Ve suda yaşayan memelilerin hücresel evrimleri konusunda dünyanın en iyi uzmanlarından biri. Araştırmalarına göz atma fırsatı bulursam...
Aa, onun gibi birine nasıl ulaşmayı düşünüyorsun Lewis?
Bazı yöntemlerim var.
Olamaz. Sakın bize bilim adamı olduğunu söyleme.
Çocuklar, bu benim. Dikkatli olacağım. Bilim adamı değil miyim?
Hakkımızda bir şey öğrenmemeli.
Ya bizi kesmek isterse?
Ya o bizi halka açıklarsa ne olacak?
O bir su biyoloğu ve elinde deneyler yapabileceğimiz birçok alet olacak. Faydalı aletler. Cevaplar arıyorsanız o aletlere ve araştırmalarına ihtiyacım olacak.
Bizi anlatmadan o aletlere nasıl ulaşacaksın?
Çekiciliğim sayesinde.
Hayır. Ciddi olarak.
Yapmayın çocuklar. Sadece bana biraz güvenin.
Pekala. Bize ne olduğunu öğrenmeliyiz.
Ona ulaşmayı başaramayacak.
Kesinlikle ulaşacağım. Cleo?
Lewis, kesinlikle burada olmamamız gerekiyor.
Oo. Biraz da işten bahsedelim Cleo. Sence nasıl bir kadın?
Vaktinin çoğunu suda geçiriyor olmalı. Her yeri buruşmuştur. <laughs>
Yardım edebilir miyim?
Doktor Damon mısınız?
Evet, adım Doktor Denman.
Ben de Louise McCartney. Louise McCartney. <laughs>
Louise McCartney mi? Bana 48 tane e-posta atıp araştırma yardımcısı kadrosu soran mı?
Evet benim.
Vay canına. Çok hevesli olmalısın. Hevesli ya da avcısın.
<laughs> Avcı mı? <laughs> Bu Cleo. Göz atmak isterseniz özgeçmişim de burada.
Teşekkür ederim. Tanıştığımıza sevindim Cleo. Louise. Bir cümlene hayran olduğumu belirtmeden geçemeyeceğim. Bilim, hayatın gizemli kapılarının kilidini açan anahtardır.
Yani çalışmalarınızı izleyebilecek miyiz?
Üzgünüm, şu anda çalışmalarımın oldukça kritik bir aşamasındayım. Yine de özgeçmişine bir göz atacağım. Tamam mı?
Tamam. Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
<laughs>
Doktor Denman mı? <laughs> Sahil güvenlik güzeli gibiydi. Ne biliyor olabilir ki?
Aa, Google'da araştırdım. Doktora tezinde oldukça önemli şeyler yazmış. Suda yaşayan memelilerin mutasyonu. Aslında biraz uçuk.
Aa, biraz şanslı o kadar. Ama gerçek sarışın olmadığına eminim. <laughs>
Aa.
Ne? Şu anda Louise'i merak ediyorum. Tabii neler hissettiğini de. Onu böyle görmemişsinizdir. Ya kadından etkilenip hakkımızdaki gerçeği anlatırsa ne olacak?
Ona tam olarak ne anlatacaksın Louise?
Lütfen bana biraz güvenin. İstediğim tek şey laboratuvarına girmek. Hepsi bu.
O bebek yüzü için deli oluyorsun.
Bebek yüzü mü? Yoksa o kadını güzel bulduğumu mu sanıyorsunuz? Ben bilim adamıyım. Ayrıca o kadar özel bir kadın da değil. O arıyor.
Daha şimdiden kadının telefon numarasını kaydetmiş.
Doktor Denman, bugün nasılsınız? Hı hı. Hı hı. <laughs>
Sesi çok heyecanlı. Bu iyi değil.
Aa, evet.
Saçıyla mı oynuyor?
Kesinlikle. Komik. Gerçekten çok eğlencelisiniz. Şakalarınız bir harika.
Başımız büyük dertte.
Evet. Hayır, kesinlikle çalışmaya hazırım. Gece ya da gündüz, ne zaman isterseniz. Öyle mi? Hemen yola çıkıyorum.
Pekala, kesinlikle güvenilmez olduğunu biliyordum.
Ne?
Lewis, onu bir dakikalığına unut. Burada bizden söz ediyoruz. Sakın ona bir şey belli etme, beni anladın mı? Çok çaba sarf ettik.
Doktor Denman.
Lewis! Merhaba. Lewis, Marge'la tanış. Marge bazı araştırmalarda bana yardım ediyor. Aa, çok güzel öyle değil mi?
Aa, evet.
Pekala. Şunu benim için tutar mısın?
Evet, tutabilirim.
Ah. Şuna da yardım edebilir misin acaba?
Evet, ben edebilirim. Yardım edebilirim.
Teşekkür ederim. Ah, tamam.
Çıktı.
Pekala. Şimdi sana nerede çalışacağını göstereyim. Galapagos adalarındaki çalışmalarım sarpa sardı ve memelilerin hücre mutasyonu konusundaki araştırmamı sona erdirdim. Bilim dünyasının o konunun bu kadar üstüne düşeceği <laughs> kimin aklına gelirdi ki?
Ah, İnanılmaz.
<laughs> Anlamadım.
Hı? Aa, şu cihaz. Onun hakkında çok şey okumuştum ama bu muhteşem.
Hı hı. İnsanların bir sonraki projen için saçtığı parayı bunlar için harcıyorsun.
Bu harika. Hangi cihazla çalışacağım? Oh! Elektron mikroskobuyla mı? Hayır. İyon buharlaştırıcıyla mı? Yoksa atomik ışın emicisiyle mi?
Şimdilik paspasa ne dersin?
Ha?
Yerleri mi paspasladın?
Hı hı.
Tam olarak nereleri paspasladın?
Çocuklar, ne yaptığımı biliyorum. Laboratuvarına girmeyi başardım. İhtiyacım olan tek şey taze DNA örnekleri. Gerisi çocuk oyuncağı.
Tamam, tamam.
Aa, galiba tezgahın üstünü silmeyi unuttum. Sanırım geri dönüp o işi halletsem iyi olur.
Çok kapsamlı. Pekala, şu anda önemli bir işin tam ortasındayım.
Aa, evet tabii size mani olmayayım. Birkaç tezgahın üstünü kendi başıma halledebilirim.
Tamam. Seni yalnız bırakayım.
Tamam.
Eğleniyor musun?
Ben sadece...
Hey, sakin ol. Dayanamayacağını biliyordum. Tezgah üstüymüş, lütfen. Peki neye bakıyordun?
Önemli bir şey değil. Sadece kumsalda bulduğum bir şeydi. Kum gibi bir şey. Çok sıradan, hiçbir özelliği yok.
Özelliği olmayan bir şey yoktur. Her şeyin özel bir hikayesi vardır.
Oo, o kadar oldu mu? Okula gitsem iyi olacak. <laughs>
Bakalım burada ne varmış? Aman tanrım.
Doktor Denman sanırım giderken burada...
Örneğini unuttun. Kum olmadığını biliyordum Lewis. Ama ne olduğundan da emin değildim.
Bu özel bir projeydi, evet.
Pekala, sorun değil. O zaman dinle.
Tamam.
Yarın bir dalış daha yapacağım ve yardıma ihtiyacım var. Biraz deneyim kazanmak ister misin?
Evet, bu harika olur.
O zaman görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Lewis, örneği gördün mü dedin, nasıl yaparsın?
Fotoğrafın tamamına bakmıyorsunuz. Sadece bir kazaydı. Ayrıca o bir bilim adamı. Bilim adamları böyle yapar zaten.
Dostlarını mı satar?
Hayır, notlarını karıştırırlar. Konu bizimle ilgili.
Bizim mi?
Biz bilim adamıyız. Bizi yönlendirecek şeylere ihtiyaç duyarız. İnanın bana. Harika biri.
Ya bizi kesip deney yapmaya ihtiyaç duyarsa?
Bakın öyle biri değil. Artık gitmeliyim. Size yarın anlatırım.
Aslında Lewis bu kadar düzensiz biri değildir.
Lewis'e güvenemeyeceğimizi ve kurtulmamız gerektiğini düşünenler el kaldırsın.
Katılıyorum, gözümüzü ayırmayalım.
Bilimle yalnız kişisel merakımızı tatmin etmeyiz Lewis. Mutlaka bir amaç gerekir. Herkese bir faydası dokunmalı.
Aa, evet, ben de öyle düşünüyorum. Dünyayı sadece bilim adamları değiştirebilir Doktor Denman.
Lewis, lütfen. Artık birlikte çalışacaksak bana Linda de.
Linda mı? Neden?
Çünkü adım bu.
Ah, ah. Hepsine ihtiyacımız olacak mı?
Evet. Bugün bunların çoğunu kullanacağız. Bilimin diğer güzel tarafı da tüm cihazların çok güzel olması.
Peki nereye gideceğiz?
Mako Adası'na gitmeyi düşünüyorum.
Mako Adası mı? Aa, bu iyi bir fikir değil. Orada görecek bir şey yok. Çevresi de devasa köpek balıklarıyla dolu. Çok büyükler.
Yapma Lewis. Köpek balıklarından korkuyor musun?
Ben mi? Yok. Hayır, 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 hayır. O Mako Adası güzeldir aslında.
Harika.
Çıldırdı. Kesinlikle aklını kaçırdı. Oraya nasıl götürür?
Onlardan önce gitmeliyiz.
Hazırım. Takip ettiğinizi anlamadığımı mı sanıyorsunuz? Güveninize ne oldu sizin?
Güven mi? Sanırım güven, sen DNA'larımızı dünyanın en ünlü su biyoloğuna verdiğin zaman yok oldu.
Hayır, bence Doktor sahil güvenlik bebeğiyle Mako Adası'nda flört ederken yok oldu.
Fazla ileri gittin Lewis.
Bana güvenmiyorsunuz. O kadar şey yaşadıktan sonra bile. Heh. Neden bu hale geldiğinizle ilgili cevapları bulmak için çok çalıştım. O kadar çok şey yaptıktan sonra hak ettiğim şey bu mu olacaktı?
Söz konusu olan hayatlarımız Lewis. Dikkatli olmalıyız. Belki de sen olmalısın.
Bakın ne diyeceğim. Bence bir avuç çocuk gibisiniz. Doktor Denman'sa bir kadın. Ayrıca biraz daha olgun.
Lewis!
Merhaba.
Demek döndün. Bu işe kendini adamışsın.
Peki ya sen? Sen de hep buradasın.
Benim hayatım böyle.
Umarım bir gün benimki de böyle olur.
Sandığından çabuk olabilir.
Ne?
Lewis, kendi seçeceğim bir bölgede tam 6 ay boyunca yapacağım tüm araştırmalar için oldukça yüklü bir ödenek almayı başardım.
Öyle mi? Ah, bu harika. Tebrik ederim. Bunu gerçekten hak ediyorsun.
Ekibimde olmanı istiyorum. Sen ve ben Lewis. Bunun anlamı birlikte çalışacağız, seyahat edip başka ülkelere gideceğiz. Ne diyorsun?
Ben
Öğretmenlerine görüştüm. Gezi masraflarını karşılayacak devlet bursları var. Çalışırken para da kazanabilirsin.
bilemiyorum. Bu konuyu önce...
Elbette ailene de sorman gerekir. Ama kararını yarın mutlaka öğrenmeliyim. Önümüzdeki gün laboratuvarımın tamamını Galapagos Adası'na taşıyacağım. Orası üssümüz olacak.
Vay canına.
Vay canına. Bu harika bir şey, değil mi?
Böyle bir fırsat insanın önüne bir kez çıkar.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Beni bu işe uygun görmesi hoşuma gitti.
Aa, yapma.
Ne oldu?
Seni zekan için istediğini mi sanıyorsun?
<laughs> Doktor Denman'la ilişkimiz sandığın gibi değil.
Ben de onu kastetmedim. Başka bir örnek için seni istemediğini nereden biliyorsun?
Ya hayır, o konuyu çoktan unuttu. Sence ne yapmam gerekiyor?
Dediğin gibi böyle bir fırsat insanın önüne yalnızca bir kez çıkar. Ve bu işi çok istiyordun. Seni buraya bağlayan bir şey de yok. Değil mi?
Aslında haklısın. Bağlayan bir şey yok. Teşekkür ederim Cleo.
Bayanlar, baylar, küçük hanımlar ve delikanlılar, cennetten küçük bir parçaya hoş geldiniz. Yunus Koyu, adım Kylie ve buradaki rehberiniz ben olacağım. Ve sizleri başka bir dünyaya götüreceğim. Bu dünyada Yunusların ne kadar zeki olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz.
Sadece su ekleyin. Hücre mutasyonunun kendinden oluştuğunu göreceksiniz. Aa, olamaz.
Cleo, burada ne işin var?
Sadece bir arkadaşımı arıyordum.
Üzgünüm, burası kapalı. Doktor Denman'ın emri. Bugün çok değerli cihazları buradan taşıyacaklar.
Ah, evet doğru.
Ve Cleo, lütfen buraya geri dönme.
Evet.
Bilimsel dergide yayınlanmış bir makaleye benziyordu. Geveleyip durduğun şeylere benziyordu Lewis. Bu da elinde hala DNA örneği olduğunu kanıtlar. Beyaz kapaklı bir kutunun içindeydi.
Evet Lewis.
Yapmış olamaz.
Görünüşe bakılırsa araştırmaya devam ediyor ve deney yapıyor.
Bakın o öyle biri değil.
Gerçeklerle yüzleşme zamanı Romeo.
Gerçekler mi? Elinizde hiçbir şey yok. Cleo, ne yazdığını bile anlamadığım bir makale okumuşsun.
Senin bize söylediklerinle aynı olduklarını anlayabildim.
Ne olmuş? Belki düşüncelerini etkilemişimdir. Aslında güçlü bir kişiliğim vardır benim.
<laughs>
Sizce araştırma gezisine katılmamı neden istedi? Bunun başka bir sebebi olabileceğini düşündünüz mü? Yani görüşlerime değer veriyor olabilir mi?
Pas pas yapmana da.
Onu kaybetti.
Kesinlikle.
O laboratuvara girmenin bir yolunu bulmalıyız.
Düzeltiyorum. Bunu siz bulmalısınız. Bir kez daha yakalanırsam işimi kaybederim kesin.
Sus.
Doktor Diamond?
Lewis.
Bir konuda bana dürüst olur musunuz?
Elbette.
O Lamel'deki benim örneğim mi?
Evet.
Aslında ben de pek inanmam. Evet mi dediniz?
Evet dedim. O da Makao Adası'ndan topladığımız diğer örneklerin arasında ve nerede bulduğunu açıklayacak kadar yakınlaşacağımızı umuyorum. Lewis, orada sıra dışı bir şeyler bulmuşsun. Su değdiği zaman o hücrelerin moleküler yapısı tamamen değişiyor.
Ama bu mümkün değil.
Aslına bakarsan mümkün. Ama şimdilik nasıl olduğunu açıklayamıyorum. Daha çok deney yapmam gerekiyor.
Onu çaldın.
Lewis, gerçeği söylemediğim için üzgünüm. Ama seni kandırmaya niyetim yok. Bu yolculuğa neden seninle çıkmak istiyor olabilirim?
Çekiciliğim yüzünden.
Lewis, sence bu örneklerden daha çok bulabilir misin?
Ya güven duygusu?
Bilim adamı olmak için bana güvenebilirsin. Söylediğim gibi yetenekli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Yarın geliyorsun değil mi?
Araştırmaları takip edebilir miyim?
Elbette.
Burayı özleyeceğim.
Duydun mu?
Dün gece gözümü bile kırpmadım kızlar.
Ben de öyle.
Ben de öyle. Sonunda ondan kurtulacağının farkındasınız değil mi?
Ne?
O DNA'ları neden aldı?
O örnekleri geri almalıyız.
Louise bize asla bu şekilde satmaz. Öyle değil mi?
İnsanların doğasına bu kadar güvenmekten vazgeç. Bizi zaten çoktan sattı. Bunu bir tek sen fark etmiyorsun. Peki neden?
Sadece buna inanamıyorum. Louise bizim... O bizim dostumuz.
Nereye gidiyorsun?
Gidip Louise'le konuşacağım. Son kez olsa bile bunu yapacağım. Evet.
Bu onun teknesi.
Gidelim. O tekneye bizden başkası yetişemez.
Bekle. Bence bu şekilde sırrımız kolayca açığa çıkar. Ne dersiniz?
Haklısın. Affedersin. Bu şekilde gitmesine izin mi vereceğiz yani?
Ne gibi?
Tek kelime etmeden buradan çekip gidiyor. Louise! Gitmedin mi sen?
Harika bir gözlem Cleo. Gerçekten harika.
Örnekleri aldın mı?
Yani seni kandırmadı mı?
Siz ciddi misiniz? Bilim adamı olmak için sizi satacağımı mı sandınız? Yapmayın.
Peki ya tuttuğu kayıtlar, gördüğüm onca şey?
Dosyayı açtığı zaman hepsinin silinmiş olduğunu görecek zaten. Gitmiş. Artık beni ekibine alacağını sanmıyorum çocuklar.
Dönmene çok sevindim Louise.
Teşekkür ederim.
<laughs>